Şimdi abi biz aşağıdan geliyorduk işte hı hı. şey şakalaşıyorduk birbirimizle adam dedi burası mahalle arası şey şakalaşmanın dedi küfür ediyorduk orada işte bağırıyorlardı falan biz de ben de dedim abi bizim mahalle bir şey olmaz hı hı. tekrar işte bağıra çağırıp geldik adam gelin buraya dedi biz saklandık işte çıktık tekrar ondan sonra ben çıktım işte ondan sonra ben çıktım dışarıya bir şey yapmaz diye geldi bana tokatladı falan. Ondan sonra ben bir şey demedim. Polis arıyorum falan dedi. Bir kişiyi aradı bilmiyoruz. Ondan sonra ben şey yaptım. Gittim ondan sonra devamını biliyorsun zaten öyle. Kemer çıkardın ya. Evet. evet. Ondan, sonra... ondan sonra işte vurdum ona o da bana vurdu öyle bitti işte. Kemeri e ne için çıkardın? Vur, Öndeyden vurmuştu bana abi. O yüzden. Arkadaşların o videoyu ne amaçla çekiyordu? Bilmiyorum. Onlar, onlar herhalde onlar çekmemişti bilmiyorum ya. Başkasından mı aldınız? He herhalde öyle abi bilmiyorum. Peki son dönemde bunun internette tıklanma rekorları kırdığını biliyor musun? Biliyorum abi. İzledin mi? Yok izlemedim. Seninle görüşmek isteyenler oldu mu hiç televizyonlardan falan? Yok abi. Sistek. Şey var mı orada ne söylüyor? Oğlum bak git mi diyor ne diyor? Ha oğlum bak git diyor orada. Kaç kez tekrarladı onu? Üç kez herhalde abi bilmiyorum. <laughs> İzin için bilmiyorum. Ee, tedavi gördün mü? Hıhı. Ee, dikiş attılar kafama. Attılar? 12. 12. On iki. On iki. Nereye gösterebilir misin? Şurada işte. Neyle vurmuş öyle? Abi o belediye işçilerin sopası var ya büyük iki hmm. metrelik. Onunla vurdu işte. Kaç gün hastanede yaptın? A Hastaneye sekize kadar durmuşum abi ya. Zaten kaç beşti gittim de akşam 8'de çıktım. Yani kim çekti bilgin var mı? Bilmiyorum abi. Arkadaşlar da vardı ama onlar çekmemiş abi. Şu anda bayağı bir meşhur oldun. Ee, ne diyorlar onunla ilgili sana? Bir şey demiyorlar abi. Alın <laughs> bak git diyorlar sana. O, o, temizlik işçi yine buralarda görüyor musun? Yok abi. Şirinköy'de şey yapıyormuş, temizlik yapıyormuş. Arkadaşlar öyle diyor.